Değerli izleyenlerim, bugünkü Sorularla İslamiyet programında Deccal nedir? Bununla alakalı bazı değerlendirmelerde bulunmaya çalışacağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam değişik kıyamet alametlerini anlatırken o büyük alametlerden birisi olarak Deccal'ı nazara veriyor. Ve Deccal e, inkarcı, yalancı, İslam'a ve insanlığa çok büyük zararlar verecek bir şahıs olarak tasvir ediliyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Deccal'ı değişik yönleriyle bize anlatmış, Deccal'dan hayli bahsetmiş. Mesela buyuruyor ki Hazreti Adem'den kıyamet kopuncaya kadar Deccal fitnesinden daha büyük bir fitne olmayacaktır. Öte yandan bize şunu bildiriyor. Ben diyor size şunu da ifade edeyim. Onun diyor bir gözü kör olacak veya bir gözü şaşı olacak. Alnında hâzâ kafir, bu kafirdir diye yazı bulunacak. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tek Deccal'dan değil otuz civarında Deccal'dan bahsediyor. Yani İslam'a, Müslümanlara e, zarar vermeye çalışacak, ortalığı kasıp kavuracak e, dehşetli bir takım şahısları Peygamber Efendimiz haber veriyor. Ama bunlar içinde özellikle bir tanesi ahir zamanda en dehşetli bir fitnenin başında olacak. Bunu belki şöyle anlayabiliriz. Nasıl ki bir zamanlar Hazreti Musa ve onun karşısında Firavun bulunmuş. Firavun kendi zamanının deccalı durumunda. Hazreti İbrahim var, onun karşısında Nemrut var. Peygamber Efendimiz var, onun karşısında Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi küfrün liderleri var. Her dönemde küfrün liderleri vardır. Eimmetül küfr diye ayette geçen küfrün önderleri, küfrün önde gelen kişileri her dönemde bulunmaktadır. Ahir zamanda küfrün önde gelen liderine hadislerde Deccal denilmiş. Acaba bundan murat nedir? Bunun tabii çok değişik cihetleri olabilir. Belki de önemli bir ciheti komünizme bakıyor. Yani inkarı uluhiyet fikrine bakıyor. Çünkü komünizm bir sistem olarak işte yetmiş yıl boyunca dünyada Allah'a Allah'ı inkarı bir esas olarak kabul ettirmeye çalıştı. Dünyanın belki yarı nüfusu bundan etkilendi. Avrupa'nın yarısı, İslam ülkelerinin yine epey bir kısmı, dünyanın başka ülkeleri bu fikri akımdan etkilendi. Ve e, komünizm girmiş olduğu ülkelere hayır da getirmedi. Ve oralarda çok ciddi problemler yaşandı. Bir Doğu Almanya, Batı Almanya örneği bunu çok güzel gösteren durumlardan biridir. Maddi yönden de girmiş olduğu ülkeleri perişan etti. Batı Almanya gelişmişken Doğu Almanya geri kalmışlığın adeta bir sembolü oldu. İşte Bu şekilde insanlığın epey bir kesimini etkileyen bir akım ve onun başında bulunan kimseler bir nevi o Deccal manasını ortaya koymuş oluyorlar. Ve dünyanın başka bir döneminde bu kadar bir küfür, bu kadar bir inkar yaşanmamış. Dolayısıyla Deccal denildiğinde hatıra gelen manalardan biri bu şekilde anlaşılabilir. İnkar-ı uluhiyet fikri ve bunun bunu başında bulunan insanlar, bunu temsil eden kimseler şeklinde bu anlaşılabilir. Ve Deccal'a karşı Mehdi'nin mücadele etmesi e, hadislerde yine geçer. Yani nasıl ki e, Firavun'a karşı Musa varsa, Nemrud'a karşı e, Hazreti İbrahim varsa, Ebu Cehil'e karşı Peygamberimiz varsa, ahir zamanda da küfrün en önde gelen e, lider liderine veya liderlerine karşı elbette İslam dünyasından seçkin bazı kimseler ehli imana önderlik edecekler ve o şekilde e, iman cephesinin önderleri olacaklardır. Bu da hadislerde Mehdi şeklinde ifade edilmiş. Mehdi meselesinde e, gerçi epey spekülasyonlar yapılır. Şia bunu doğrudan imanın bir esası gibi kabul eder. E, Ehl-i Sünnet'in kitaplarında da yine Mehdi ile alakalı bazı rivayetler bulunmaktadır. Ama şahıslar bazında meseleyi değerlendirmek çok da uygun olmayabilir. Yani illa şahıs itibariyle şu Mehdi'dir, şu Deccal'dır, bunu tartışma tarzında ortaya koymaya çalışmak uygun da düşmeyebilir. Ama ana hatlarıyla ifade ettiğimizde küfrün önderi veya önderleri bunlar Deccal sembolizmiyle ifade edilmiştir. Buna mukabil e, imanın temsilcisi durumunda olan, İslam'ın temsilcisi durumunda olan kişi veya kişiler bunlar da Mehdi şeklinde ifade edilmiştir. Bu anlamda baktığımızda bunların gerçekten doğru birer mana olduğu açık bir şekilde görülmektedir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları ifade ederken Deccal'ın zuhuru, Mehdi'nin buna karşı mücadele etmesi, bunları anlatırken gerçekten de asırlar sonrasını adeta görmüş ve o şekilde haber vermiştir. Ve Peygamberimizin bunları haber vermesi şüphesiz kendiliğinden değildir. Ve mâ yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Yani o peygamber kendi hevasından, kendi keyfine göre konuşmaz. O ancak kendisine bildirileni söyler, vahyedileni söyler. Kur'an-ı Kerim'le alakalı böyle olduğu gibi bu gibi gaybi meselelerde de yine peygamberimizin konuşması kendiliğinden değildir. Çünkü bir insan geleceği göremez. Gelecek perdelidir, gelecek karanlıktır. Bir insan bir saniye sonra ne olacağını bilemez. Bir gün sonra ne olacağını bilemez. Asırlar sonrasını zaten bilemez. Ama Peygamber Efendimiz ileride şöyle olacak, ileride böyle olacak bunları söylemişse elbette Üstad-ı Ezelisine dayanarak Cenab-ı Hak'tan bir ilhamla, Cenab-ı Hak'tan bir vahiy ile bunları ifade etmiştir. İşte değerli izleyenlerim, bu şekilde baktığımızda gerçekten mesele gayet makuldür ve on dört asır boyunca İslam ümmeti Cenab-ı Hakk'a dua ederken, bir takım şeylerden Allah'a sığınırken min fitnetil mesih deccal ve Süfyan diye bunlardan da Allah'a sığınmışlardır. Yani Allah'ım Deccal'ın, Süfyan'ın şerrinden sana sığınırız. Bu şekilde on dört asır boyunca Deccal'ın fitnesinden Allah'a sığınmışlardır. Ahir zaman fitnesi gerçekten dehşetli bir fitne. Belki de bizler bunun içinde olduğumuzdan dehşetinin o derece boyutlarının farkında değiliz. Hatta televizyonların menfi programları bile bir derece bu manadan belki hisseder. İşte Deccal evden eve atlayacak. İşte her eve girecek. Bu mealde bazı rivayetler de var. Ee, televizyonun bazı programları, televizyonun kendisini haşa bir Deccal gibi görmek doğru değil. Ama bir kısım programları ahlakı bozan, maneviyata zarar veren programları Deccalizm manasından herhalde hisseleri vardır. Öyle ki e, eskiden mesela insanımız, muhafazakar olan insanlar sinemaya gitmemekle iftihar ederlerdi. Biz sinemaya gitmeyiz diye. Ama şu anda muhafazakar olan ailelerin bile evlerinde e, televizyon var ve her gün ev adeta bir sinema halini alıyor. E, bunun karşısında dayanabilmek çok da kolay değil. İşte ahir zaman fitnesi son derece e, dehşetli bir fitne ve bunu bununla mücadele etmek son derece önemli bir olay. İşte değerli izleyenlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gibi noktalara hadislerinde dikkat çekmiş ve ümmetini de bu noktada uyarmış. Ümmete düşen görev, madem ki Peygamberimiz bunlardan haber veriyor, acaba bunlar e, ne yapmışlar, ne şekilde bizi ifsat etmeye çalışıyorlar, bunları öğrenmeye çalışıp bunlardan uzak kalmaya çalışmak. Yoksa doğrudan Deccal'ın şahsı açısından meseleye bakılacak olsa tek bir şahısla meseleyi izah edemeyiz. Mesele daha çok bunun bir ideoloji şekline bürünmesi, bütün insanlığı etkilemesidir. Nasıl ki bir hastalık çıkıyor, yani diyelim bir grip çıkıyor, işte X gribi, bu dünyanın her tarafına kısa bir anda bulaşabiliyor. İnkar-ı uluhiyet diye, Allah'ı inkar diye bir akım çıkıyor ve bakıyorsunuz dünyanın en az yarısı bu hastalıktan, bu manevi inkar hastalığından etkilenebiliyor. Böylece Peygamberimizin haber verdiği şeyin gerçekten çok önemli olduğunu ve gerçekten de aynen çıktığını insan hayret verici bir şekilde görebiliyor. Cenab-ı Hak hepimizi bu gibi fitnelerden muhafaza eylesin ve bizleri imanda, hidayette daim ve sabit kılsın. Bir başka programımızda tekrar görüşmek ümidiyle hayırlı günler diliyorum.